Merhaba arkadaşlar. Bu haftamızın konusu dedikodu ve dedikodu hakkında bir öz eleştiri. Dedikodu nedir? Dedikodu birini çok beğendiğimizde, yani ama onun gibi olamayacağımızı anladığımızda ya da onun gibi olmadığımızı bildiğimiz zamanlarda ya da birinin bizi çok üzdüğünde ya da birinin tavrına, davranışlarına, duruşuna gıcık olduğumuz zamanlarda kişinin kendine değil de ona hissettiğimiz duyguları başka biriyle paylaştığımız sohbetin genel adıdır diye düşünüyorum. Ne sıklıkla dedikodu ediyorum? Her gün her gün dedikodu ettiğimi düşünmüyorum. Ama mesela arkadaş ortamımda, dediğim gibi birine üzüldüğümde, yani birinden beklemediğim bir şey yapıldığında, o zamanlar dedikodu ediyorum. En son kimin ve neyin dedikodusunu ettiğime gelecek olursak da en son çok yakın bir arkadaşımın eski yakın bir arkadaşı hakkında dedikodu ettik. O da şöyle oldu. Yakın arkadaşım bana bir tane fotoğraf attı ve eski yakın arkadaşının kişiliği hakkında birkaç bir şey söyledi. Ben de birazcık yorumumu getirdim diyeyim. Yani ha gerçekten öyle mi olmuş gibi bir şeyler. Yani öyle bir dedikodu olmuştu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.